Ey dostum benim. Bu şiiri Özcan Karakuş arkadaşım için okuyorum. Ey dostum benim, özüne yabancı. Gittiğim yolun sonu yok benim. Çıkıl, çıkılmaz denilen tepeleri çıktım. Gördüm tenekeden insanları ve yaşayanları, yaşamayanları. En güzel günleri başkalarına bıraktım. Kalsın istedim, hala olsun istedim. Meşakkatli yolun yolcuları. Yoruldum, her gün çileyle yoruldum. Soramadım kendime nereye diye. Biliyordum nereye gittiğimi bilmediğimi. Öleceğim güne kadar yürüyüş bu. Bazen yürümeden de yol aldığım da oldu. Gittiğim yolun sonu yok benim. Ey dostum benim, sözüne bile yabancı. Ey dostum benim, gözüne bile yabancı. Kul olamamanın utancını nasıl taşıdım bunca yıl? Üzerimde kefenden başka giysi mi var? Nihayetinde ölüm yok mu? Yaşasan yüz yıl, bilemedin bin yıl. Ey dostum benim. on beş sıfır iki iki bin beş İbrahim Arslan.